Sayın Tarım İl Müdürüm, Alata Araştırma Enstitüsü Müdürüm, Ulusal Turunçgil Konseyi Başkanım, değerli ilçe müdürleri, Mersin'den ve Mersin dışından gelen, Hatay'dan, Adana'dan, Muğla'dan, Antalya'dan, İzmir'den, Aydın'dan gelen değerli bayiler, değerli çiftçilerimiz, kıymetli meslektaşlarım. Bu yıl beşincisini gerçekleştireceğimiz Okitsu Satsuma Mandalin Hasat Günü'ne aramızda bulunmanızdan dolayı Hekagro takımı adına ve şahsım adına teşekkürlerimi sunuyorum ve sizlerin burada bulunması bizler için büyük bir onur. Bizim 10 yıldır ziraat mühendisi ve üretici olarak gördüğümüz bir önemli gerçek var. Bütün bitki örtüsünde önemli olan en önemli faktör, birinci faktör bitki besleme ve sulama. Bitki beslemeyi biz hiçbir zaman hiçbir meslektaşımızın, ziraat mühendisimizin bilgisiyle değil ama ürünlerin teknolojisini tartışmak istiyoruz. Türkiye'de artık gelişmiş ülkelerde fabrikada ham madde olarak kullanılan gübrelerin kullanılmasına biz ziraat mühendisi olarak ve bir üretici olarak gönlümüz razı gelmiyor. Bir şey de unutmamamız gerekiyor. O da çevre, doğa ve toprak. Bugün dünyadaki en büyük sıkıntılardan biri topraklarda aşırı kimyasal kimyeviler kullanılmaktan dolayı kirlenmeler başlamış durumda. Bizim Türkiye'de de bazı bölgelerimizde de var. Bu verime olumsuz yansıyor. Toprağın canlılığı, faunası bozuluyor. Bizim amacımız bu tip gübrelerle toprağı yüzyıllarca kullanabilecek, zarar vermeden besleyebilmek, yeraltı suyu kaynaklarına kanserojen madde bırakmadan, ki kısacası gübrelerde nitrat söz konusudur, nitrat kalıntısı bırakmadan, klor, ağır metal içermeyen ve dünyanın en düşük tuz indeksleriyle biz Türk çiftçimizi Türk topraklarını buluşturmak için gayret ettik ve bugüne kadar da başarılı olduğumuzu düşünüyoruz ve bundan sonraki çalışmalarımızda özellikle ziraat mühendisi arkadaşlarımız, Tarım Bakanlığımıza bağlı kurum ve kuruluşların bize çok desteği oldu. Bu konuda onların Türk çiftçisinin Türk sektöründe yeni teknolojileri kazanması adına beraber paylaşımda bulunmak çok önemliydi. Ve bundan sonra da Türkiye'nin tarım sektöründe çok daha ciddi kararlarla daha iyi yerlere gidip hakikaten bu stratejik sektörü Türkiye bölgede de liderliğini sürdürerek ileri boyutlara taşıyacağını tahmin ediyoruz.
Değerli arkadaşlar, Enis kardeşimize burada Türkiye Narenciye Turunçgil Konseyi olarak bir teşekkür borcumuz var. Biz onunla birlikte 2020 Dünya Turunçgil Konseyi'ni, Kongresi'ni ilk defa Türkiye'de gerçekleştirmek için birlikte kulis faaliyetlerinde bulunduk ve bunu da almayı başardık. Bu ne anlama geliyor? 2020'ye kadar biz Türkiye'yi, Narenciye'yi ve Mersin'i tüm dünyaya tanıtmış olacağız. Diğer taraftan 56 ülkeden 3000 kişinin katılımıyla bu kongreyi bir hafta süreyle Mersin'de gerçekleştirmiş olacağız. Ve örnek bir bahçede, örnek bir hasat gününde bizi bir araya getirdiği için kendisine bir kez daha teşekkür ediyorum.
Hekimoğlu firmasının ailesine hakikaten teşekkür ediyorum. Çünkü bizim bölgemiz narenciye üretimi yapan, ağırlıklı narenciye üretimi yapan bir bölge. Narenciye üretiminin yapıldığı alanlar en kıymetli alanlar. Enis Bey az önce dedi ki 400 kilo falan bekliyoruz. Ben şöyle bir hesap yaptım. Dönümde ortalama bizim bölgemizde 40 ağaç var. 400'den 16 ton yapar. 16 tonu bırak, bizim bölgemizde ortalama 6 ton üretici arkadaşlarımız var mı? Bende var. Nasıl var? Bir parçamda var ama 5 parçamda yok. Ortalamaya baktığımızda yakalayamıyoruz. Demek ki bir eksiğimiz var. Bu kadar kıymetli alanlarda yeterince besleme yapamıyoruz. Yeterince doğru teşhis ederekten doğru hamleler yapamıyoruz. Ortağı oldum, Tarım Kredi Kooperatifine gittim. Hakikaten bu ürünler satılıyor. Ben kullandım. Yani reklam gibi olmasın, bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Açık ve net farkını gördüm. Hem ürün mahsul çoğalma anlamında hem kalite anlamında. Her şeyde farkını gördüm. Yani değerlendirmenizi rica ediyorum. Özellikle kendi menfaatiniz için. Ben bu kadar değerli arazilerde bugünkü kazancımızın çok daha fazla değerlere çıkmasını talep ediyorum. İstiyorum, hepimizin ortak menfaati. Ben kendilerine bundan sonraki çalışmadan dolayı, bugüne kadar göstermiş olduğu örnek çalışmalardan dolayı ve bundan sonraki çalışmalarının daha da başarılı olması dileğiyle teşekkür ediyorum. Hepinize de saygılar sunuyorum.
Evet, bugün Erdemli'nin Tömük belgesindeki Okitsu bahçemizin 5. hasat gününde ikinci ağaç hasatı şu anda yapraksız olarak yapıldı. Bitmek üzere, son küfeler geliyor. 21 şu anda sandık net yapraksız olarak hasat edilmiş durumda ve daha geliyor. Bir evvelki ağacımızda 420 kilo, 430 kilo ağacın üzerinde biraz kalan ve küfede kalanla beraber 430 kiloyu bulmuştu.
Geçtiğimiz yıl bu bahçede 300 ile 350 kilo arası verim alındı. Burada birçok dostumuz, çiftçimiz, ziraat mühendisi meslektaşımız birkaç yıl evvel de bu bahçede bulundu. Bu bahçe Tömük'te çukurda bulunan bir bahçe. 10 yaşında bir okutsu dikimi ve 500 metre gerisinde başka bir çiftçinin aynı tarihte dikilmiş aynı çeşit bahçesi var ama tamamen farklı uygulamalar yapılıyor. Arada verim ve kalite açısından olan farkları biz 5 yıldır burada çiftçimize gösteriyoruz. Ve bugün de bu ikinci yapılan ağaçta da şu anda 420 kiloya bulmuş durumda. Biz bugüne başlarken 400 kilo tahmin ediyorduk. Bahçenin genel %80'inin bu civarda vereceğini ve üstünde vereceğini. Ve şu anda da gördüğünüz gibi meyvelerin hepsi etek meyve, üst meyve, iç meyvanın da aynı boyda, aynı parlaklıkta genelinin olduğunu, hemen hemen pazarlanabilir meyvanın dışında hiçbir meyve olmadığını burada görebiliyoruz. Burada yıllardır işte patentli damlama gübrelerin, toprakta bağlanmayan fosfor kaynaklarının, potas kaynaklarının, alttan ve üstten verilen izelement kaynaklarının yaprak analizleri ve toprak analizleriyle beraber 10 yıldır takip edilen toprak analizleri, yaprak analizleriyle beraber ortaya çıkan bir sonuç.